Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox oynuyoruz ve yanında annem ve babam.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Şimdi gördüğünüz üzere böyle bir şeyimiz var.
Ece'nin seyircileri çoğaldı bu gece.
Evet.
Evet, Ecrin prenses oldu.
Hı hı.
İzleyiciler çoğaldı.
Evet.
Ama bu prenses niye deli dana gibi koşuyor?
<laughs> Arkadaşlar aslında ben bunları giyim, giymek istemiyorum. Niye, niye göstereyim mi size?
Hı hı.
Çünkü bak ben bunu çıkartamıyorum.
Hmm.
Ne diyor hep? Ne dediğim be?
Ama ona değil ki bak. Bir daha aç orayı.
Hı?
Bak ona değil, şunu tıklayacaksın. Bak çıkartıyor hepsini.
Hayır, niye tıklıyorsun?
E çıkartıyor işte.
Ama ben bunu çıkartamıyorum.
O kızım, o senin şey karakterin. O yüzden.
Yarabbim, her şeyi sildim be.
Ya silmedim. Yeniden yaparsın sen be.
Ha.
Of.
Arkadaşlar, düştüm ben babama. Hı.
Hı. Ayakkabı duruyor bak orada.
Ha.
Duruyor her şey işte, tamam. Bir taç yok. Tacına bak.
Bir tane artık meslek olabilir miyim? Bak, yok.
Kaç tane ayakkabı var? Bir tane ayakkabın olacak. Ayakkabı da ayağında işte, tamam. Hı, kıyafeti de çıkarttın. Sen çıkarttın kıyafeti şimdi.
Dur, her şeyi yeniden yapsam ne yapayım?
Ben şu kıyafeti giydiriver.
Evet.
Bence spor giysi. Koşu yapıyor.
Ha bak çok güzel bir kıyafet gördüm. Bekle. İndir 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 indir. Niye?
Şunların gözükmesini istemiyorum.
Hmm.
Bundan işte onu giyiyorum.
Tamam, etek giy o zaman olsun.
Pantolon da olabilir.
Hı, tamam.
Dur. Şuradan tarzımın sesi.
Tacsız çıkmam arkadaşlar. Şapkasız çıkmam vardı bir ara.
Aynen. Ecin de tacı olmayınca çıkmıyor.
Hmm. Nerede ya? Heh, tamam. Gözümün önündeki şeyi göremedim arkadaşlar. <laughs>
Heyecan yaptı Ecrin. Biz varız ya yanında.
Ha ha.
<laughs>
Ha ha. Arkadaşlar. Şimdi dansım nerede ya bu benim? Heh. Hele şükürler olsun.
Tamam hadi başlayalım. Evet, ne yapalım bugün?
Şimdi ev sesi.
Ev mi seçeceğiz?
Prensesler evi.
Vay. Ona bir villa yakışır.
Bu da Mustafa ve Prenses'in şeyi.
Hmm.
Vay vay vay, pembe pembe pembiş pembiş.
Kıskan. Kıskan. Aha.
Ha ha.
Ben en çok prensesi sevdim bak. Şurada prenses elbiseleri var.
Hmm. Hmm.
Ee, İnsan süslü olunca normaldir.
Hmm. Arkadaşlar. Ben demiyorum şu an. Annem. Dur.
Sen süslü değil misin?
Evet.
Aha, atımız eksikti. Atımız da oldu. Niye araba yok mu bu devirde? Biz şeyde mi kaldık? Milattan önce mi yaşıyoruz?
<laughs> Hayır biz iki bin, iki bin üçteyiz.
iki bin üçte.
Hı hı.
Hmm.
iki bin üçte.
O zaman araba yok muydu iki bin üçte?
Yok. Benim devirde yok.
Hmm, evine bayıldım Ecrin. Çok güzel.
Kıskan. Kıskan anne.
Çok kıskandım. Ben de ben de böyle bir ev istiyorum.
Arkadaşlar. Yuvanlanacak.
<laughs> Evet.
Rüyanda mı?
Hı hı.
<laughs> Rüyanda hani.
Çok acımasızsın. <laughs>
Şaka şaka.
Hı, merdiveni daha bulamadın. Bu nasıl bir merdiven? Böyle merdiven mi olur?
<laughs>
Nereye çıkıyoruz? Yangın kulesine mi?
Baba, biz iki bindeyiz biz.
Allah Allah. Harbiden milattan önce kalmışım.
<laughs>
Hmm.
Allah! Babamı kırdım arkadaşlar.
Bu videonun başlığı milattan önce kalma için yapalım.
<laughs>
<laughs> Çok telaşlısın Ecrin.
Yarabbim ya Resulallah. Hı. Bakın adım orada.
Hmm.
Neyse. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim, durun. <laughs>
Hmm, doğru, Ecrin dans etmeyi çok seviyor ya.
Hmm.
Her yerde.
Wednesday dansı var mı burada?
Bilmiyorum.
Bence yok.
Bence de. Arkadaşlar.
Hı. Kızım arkadaşlar seni görmüyor dans ettiğini.
Durun. Durun şurada ne?
Tamam hadi geç hadi. Ne yapıyorum şimdi?
Ben Tamam.
Evimizi yaptık.
Baba.
Şimdi milattan önce yaşıyoruz ya.
Hı.
Şimdi bir tane araba üretelim.
Hı.
Hı, biz icat ettik deriz.
Hı.
Kandırırız herkese. <laughs> Çok paramız olur Ecrin. Paraya para demeyiz.
<laughs> Yok, bu devirde araba bile yok.
Yok mu bu devirde araba? Hmm.
Ancak at var. Hii.
At, avrat, silah.
Silah var bu devirde.
<laughs> Var mı?
Hı hı.
Ha, iyi o bari olsun bari.
<laughs> Dur sana göstereyim mi silahsının yeri. Ama silahçıya gitmeyeceğim çünkü orada.
Kızım milattan önce diyorsun, araba yok diyorsun. Orada dondurmacı var. Terzi şey var ve neydi? Hmm, kuaför var.
<laughs>
Başka?
Şu an e, silahçıya gidiyorum ama bana kızma. Ne? Gittim.
Bura neymiş? Kırıkmış. Kırık restoran. Vay be, milattan önce de restoran varmış. Benim bildiğim yoktu ama.
Hele şükürler olsun görmedim.
Aha, Starbucks var.
Hele şükürler gö- görmedim.
Ana milattan önce banka var.
<laughs>
Ecrin sen bizi kandırıyorsun herhalde.
Yok. Dur ben şuradan geçeyim.
Ne güzel gidiyorsun tık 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 tık.
Tık tık tık.
A- Ama atın başı döndü.
Şey mi geldi?
Bir sağ bir sol bir,
Vallahi sadece atın değil ben de başım döndü.
bir sağ bir sol.
Dur şurada, şurada bir yere gideceğim.
Neymiş orası? Emlak ofisi mi?
Hı?
Ne burası? Restoran.
Yan görmedin, yanında bir şey vardı.
Kırık restoran. Buranın adı niye kırık? Kırık mıymış? Kırılmış mı?
Yok.
Üç masalı restoran olsaymış daha iyiymiş. Adı.
Baba, sen,
Hı.
Garson yok.
baba sen eğer sen bakmıyor musun niye biliyor musun?
Hı. Niye?
Bir şey vardı bak güneşlerin yanında.
Ne vardı?
Söyle bize.
Hakkını kaybetti.
Araba vardı. Görmedin mi? Araba.
Ha, bir araba yok diye bizi kandırıyorsun. Var ya araba orada.
Ama ben araba ne olduğunu bir şey bilmiyorum ki.
Benim de körüm göz demek ki görmedim.
<laughs> Ya baba.
<laughs>
Bakın arkadaşlar bir şey göstereceğim. Baba, babam em, ne dedim?
Hı hı.
Unuttum ne diyeceğim. Bakın baba sen bir şey mi içtin? Uykun mu var? Niye biliyor musun?
Niye?
Bakın. Bak şimdi. Allah'ını seversen.
Ne yapsın, işten geldi yorgun.
Aa, şurada bir yerde ay, araba, arabası vardı.
Görmedim kızım, ne bileyim ben. O kadar hızlı gidiyorsun ki başımı döndürdün. Bir sağa bir sola, bir ileri bir geri, bir yana bir arkaya.
Silahsı.
Aha silahçı. <clears throat> Milattan önce diye bizi kandırıyorsun. Silahlara bak, tam otomatik. iki bin yirmi beş model.
Baba ya emnidim. Burada hani böyle böyle yatma ne nerede?
Alkış, boks, dalga, zıplama, gülmek. Şu mu?
Dur. Dur.
O sürünme. Vur. Aha vuruldu. Dur bir saniye.
Dur. Dur bir şey. Bakacağım.
Hadi hadi bunlarla vakit öldürme hadi.
Dur.
Arkadaşlar sıkılır hadi.
Tamam.
Kapat orayı.
Tamam.
Hı.
Kapattım. Zıplayarak gidiyorum.
Hı.
Nay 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 nay. Adım.
İnşallah zıp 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 zıp.
Zıplamıyor, oynayarak gidiyor bu şu anda.
Nay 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 nay. <gasps> Arkadaşlar bir şey göstereceğim. Size gizli bir ev göstereyim mi?
Ecrin iki saatten beri göstereceğim diyorum. Daha bir şey gösterdiğini de görmedik ha.
<laughs> Sen adama bineceğim.
Al. Bin atı. Bin.
Binemedim. Ha, tamam.
Al.
Hele şükürler olsun.
Allah Allah. Oyunu sen mi biliyorsun ben mi biliyorum anlamadım ya.
<laughs> Ben de yeni başladım. Çok oynamadım ben bu oyunu.
Aha milattan önce motor da varmış. Vay be.
Hele şükürler olsun onu gördün.
Ecrin bizi kandırıyormuş demek ki.
<laughs> Baba hele şükür gördün onu biliyor musun?
Çok şükür.
Sesim bozuldu. Sesimi yaptıracağım. Haber burada izan yok mu be?
Bunlar ne oldu?
Yok burası otomatik kuaför. <laughs>
Dur.
Zehirlenmişler herhalde, kimse yok Ece.
Sesim, sesimi ben bir boyatayım mı?
Dükkanı, dükkan. Baya. Dükkanı otomatiğe bağlamışlar kızım bunlar.
Ne?
Yeşil yaptım.
Ne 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 ne. Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Ay, ne havalı kız oldu.
Yok be, ben geri beyazı boyatacağım. Hı, boyanıyor.
Her şeyi de beğenmez aman Allah'ım. Bir beş dakika bari dursaydı.
İçime yaslandım.
Vallahi tam yaşlandın şimdi. Ben daha genç duruyorum senden.
<laughs> Sen neredesin göremiyoruz.
Baban görünmez olmuş.
<laughs>
Körün göz herhalde.
Para vermeden gidiyorum. Arkadaşlar bu sırada bir şey göstereceğim size.
Allah'ım ya Rabbim göster göster bitmedi. Yine gösterecek.
Şimdi e, şurada bir yerde kart gerek bana. Bakın şimdi. Buraya iyi bakın.
İyi bak.
Okutacağım şimdi bir şey. Bak. Evet. Gördün mü?
Kızım deminden para vermeden gidecektik. Sen şimdi niye para verdin?
<laughs>
Allah Allah.
Para vermeden bir şey yapamıyorum.
Evet.
Yapıyorduk ya deminden. Ne güzel para vermeden gidiyorduk bedava bedava.
Mahmutcuğum öyle para vermeden olmuyor.
Ya.
Bana ne?
Ah ah.
Ben para vermeden bir yere gitmem.
Siz para nasıl kazanılıyor biliyor musunuz?
Ha ha.
He he.
Biliyoruz.
Biliyoruz.
Nasıl kazanılıyor?
İş yaparak. Ben de bankada çalışıyorum. Ne yapsam? İki, iki iş yerim var.
Ya, o sen zenginsin.
Hmm. Brookhaven Bankası. Zengin zaten baksana at avrat silah atla geziyor.
Arkadaşlar başka bir şehire götüreceğim size. Gel bas. Bak bunun ismi de Gel Brandes. Bu, bu da kral. Sözü erkek bu.
Kim? Erkek.
Bak at.
At mı? Ha.
Onun için, onun için de kral atı.
Hmm, kral atı.
Evet, onun ismi de o.
Hmm.
Hı. Hadi gidelim.
Burası neresi?
Allah'ım baba. Hiç hayatında uçak görmedin mi?
Kızım uçak mı var burada? Ha şimdi gördüm şuradaymış.
Hele şükürler olsun.
Allah Allah.
<laughs> Allah Allah.
Nereye gidiyorsun?
Artık sizden kurtulmak istiyorum. Başka bir şehire gidiyorum.
Bak sen.
Hı.
Aa, bu bizden kurtulmak istiyor. Başıma gelene bak.
Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Hop. Heh, tamam. Whee! Kostüm.
Gittin mi şimdi başka şehir?
Hı hı, gittim. Geldim. Tamam. Bak.
Valiz yok. Oh ne güzel.
Hayır.
Brookhaven Havalimanı.
O yazı, kocaman yazıyı görmedim ben.
Kız okudum ya işte.
Hele şükürler olsun. Ama biraz önce görmemiştim.
Allah Allah. Sen de bir şey beğendiremiyorsun ya.
Ee, ne de? Brookhaven'da e, eşyalarımızı hemen ev tuttuk ya. Ona hemen onlar taşıyor.
Hı.
Ondan sonra o da başka uçakta gidiyor. Hemen çabuk gitme uçağında. Hemen hemen e, yapıyorlar.
Hı.
Ondan sonra da bir şey şey yapıyor. Yukarıda evimiz bizim.
Hı.
Çok güzel.
Maşallah.
Niye ben ev tuttum biliyor musun?
Niye?
Çünkü biz sonsuza gerek burada kaldı.
Eyvah eyvah. Kaç paraya tuttun bu evi?
Kaç lira biliyor musun?
Hı.
Yüz bin dolar.
Anam battık battık. O kadar. Ha, paramız kalmadı.
Arkadaş dolar üzerinden <laughs> gidiyor.
Vallahi biz T L'yi bulamıyoruz.
Türk parası.
Biz T L'yi bulamıyoruz. Bu dolar dolar gidiyor.
<laughs> Durun benim evim nerede?
Ecrin. Kız dolar kazanması çok basit.
Bulamadım evi. Hı hı. Çok kolay.
Ecrin için basit canım.
Söylemesi çok basit doğru.
He. Teyzesi euro veriyor. Babasından aldıklarını da euro yapıyor. Oh.
Hele çok kolay. Hı.
Akıllı çocuğun hali bambaşka.
Yani göremedim. E benim evim nerede?
Para biriktiriyorum. Şunu alacağım, bunu alacağım diyor. Hiç para harcadığını da görmedim. Hep bana aldırıyor.
Uyanık, akıllı kızım.
Neyse ben strese girdim.
Tamam. Neyse. Bir dahaki videomuzda yapalım o zaman.
Hı hı.
Abone olmayı, like atmayı ve zilini basmayı unutmayın. Araba gel buraya.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Görüşürüz. Ben de arabayı kovalayım. Ay.